Merhabalar, günaydınlar. Ay ben de şeye geldim. Kahvaltı almaya çıktım da. Ondan sonra burada gözlükçü vardı. Gözlüğe geldim. Sürekli gözlük düşüyordu ya burnumdan. Gözlüğü yaptırdım. Şey verdim. Ondan sonra şu Ceylan Kafe'de oturdum. Orada da çay içtim. Şimdi de yağ yok. Yağ alacağım efendim. Yağ. Efendim. Nereye geldim efendim? Tabii ki kasabıma geldim. Burada köy yumurtası var. Köy yumurtası alıyorum. Ondan sonra tereyağı alayım. Yarım kilo kıyma. Yarım kilo da kuşbaşı. Bunlar da köy turşusu efendim, görüyor musunuz? Çubuktan organik yapılıyor. Ama çok büyük. Ha, burada küçükleri varmış efendim. Küçük alayım bari. Küçük alayım şöyle karışık.
Abi hepsi kaç para?
Vallahi her türlü var. Ne kadar güzel. Ya. Görüyor musunuz? Ha sucuk demiş miydim? Dedim değil mi sucuk? Tamam. Sucuk da alayım. Efendim burası da Yüksel Kasap. Hemen benim yakınımda. Telefonumla da siparişle de getiriyorlar sağ olsunlar. Bugün ben de çıktım böyle. Ondan sonra öyle işte efendim. Görüyorsunuz. Yumurtalar, sucuklar. Sucuklar da organik yapılıyor değil mi efendim?
Evet efendim, organik.
Evet. Görüyorsunuz efendim. Yoğurt da var, kaymaklı, maya. Öyle işte efendim. Burası da Sivas Pide Kebap Salonu herhalde kapalı. Yani. Şu neydi artı? Ha, süt de varmış burada, görüyor musunuz efendim? Neyse alacaklarımı alayım da. Evet. Evet efendim, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kasap Yüksel Kasap'tan efendim. Bay bay. Görüşmek üzere efendim. Ay efendim şeye geldim de bak. Bakınız efendim, görüyor musunuz? Vallahi şu çok güzelmiş ama biraz bana bol gelir herhalde değil mi? Buraya. Uzun kollar da çıkmış. Aa, şu çok güzel.
Ay bu da çok güzel vallahi. Ay şunu alayım bari. Gerçekten. Evet şunu alayım da. Aa, ne kadar güzel. Leopar. Vallahi. Leoparın altına acaba şöyle uygun bir şey yok mu şuralarda? Aa, bunlar da güzelmiş. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet, bir aşortman alayım. Bir de o leoparlıyı alayım bari.